Kişiye özel tüp bebek tedavileri infertilitedeki tüp bebek tedavilerinin önemli bir parçasını oluşturmaktadır. Herkesin birbirinden farklı nedenleri vardır. Herkesin durumu, kondisyonları, yaşı, neden infertilite problemiyle karşılaştığı farklıdır. Dolayısıyla herkesin tanısı ve tedavisi farklı farklı ele alınmalıdır. Mesela farklı yaşlardaki bayanlarda aynı tedaviyi uygulayamazsınız. Onlara göre tedavi uygulamak zorundasınız. Bunun yanında tedaviye ihtiyaç duyulan tüplerin tıkanması, sperm faktörü, genetik faktörler gibi nedenler tedavilerin ayrı ayrı uygulanmasını gerektiren en önemli faktörlerdir. Her kadının tüp bebek tedavilerine verdiği cevap farklı olmaktadır. Hatta birbirine benzer özelliklere sahip kadınlarda bile verilen ilaçlara cevap farklı olmaktadır. Burada yumurtalıkların genetik mutasyonları, ilaçların reseptivite düzeyleri birbirlerinden farklı olmakta. Dolayısıyla yeni gelişen teknolojilerle kişiye özel, hastaya özel ilaçların bulunması yönünde büyük adımlar atılmaktadır. Ve biz bu konuları takip ediyoruz ve hastaya özel, kişiye özel tedavilerimizi bunlara göre planlıyoruz.